Merhabalar, havuç, irmik ve birkaç malzemeden pratik olduğu kadar çok da lezzetli bir tarif hazırladım. İki tane havucu doğrayarak tarifin yapımına başladım. Doğramış olduğum havucu tavaya aldım. Üzerine yarım çay bardağından biraz daha az su ekledim. Kapağını kapattım, ocağa aldım. Tava içerisindeki su kaynadıktan sonra ocağın altını kıstım. yirmi dakika havucu pişirdim. Pişen havucu kaseye alıp sıcak sıcak blenderdan geçirdim. Üzerine bir çay bardağı irmik ilave ettim. İrmiği iyice sıcak havuçla karıştırdım. Baharatlar ve tuz ekledim. Sıra geldi un ilave etmeye. Eleyerek unu kaseye alıyorum. Kasedeki karışımın yoğunluğuna bakarak un eklemeye devam edeceğim. Toplamda üç yemek kaşığı un ekledim karışımın içerisine. Hazırladım karışımı, sıra geldi yuvarlamaya. Elime biraz sıvı yağ sürdüm. Sonra misket büyüklüğünde köfteler hazırladım. Başka bir tabağa aldım. Yapımı pratik, yemesi lezzetli. Bugün sizlere havuç, irmik ve görmüş olduğunuz gibi malzemelerle hazırlamış olduğum pratik, lezzet dolu bir tarifi paylaşıyorum. Umuyorum ki yiyenlerden tam not alacak. Kaynayan suya kaya tuz ekledim. Sonra hazırlamış olduğum köfteleri ilave ettim. on beş dakika köfteleri haşladım. Haşlamış olduğum köfteleri tabağa aldım. Sıcak sıcak servis tabağına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, pul biber ve kuru nane, Bir kepçe köfteyi haşladığım sudan ekledim. Sos hazır. Üzerine biraz tuz ilave ettim. Önce yoğurdu döktüm. Havuçlu, irmikli köftelere. Sonra hazırlamış olduğum salçalı sos. Bugün yine sizlerle. Dilimin döndüğü kadar. Bir tarifi anlatmaya çalıştım. Hem sunarken hem anlatırken umuyorum ki sizleri sıkmamışımdır. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.